Tanrı tek, Tanrı yüce. O doğurmaz doğmaz, kimse ona denk olmaz. Hata ettik suçumuzu İmam Ali'ye Murtaza hak için bağışla ya Rabbil Alemin.
Allah Allah.
Hata ettik suçumuzu İmam Hasan-ı Mücteba yüzü su hürmetine bağışla ya Rabbil Alemin.
Allah Allah.
Hata ettik suçumuzu İmam Hüseyin'i deşti Kerbela yüzü suyu hürmetine bağışla ya Rabbil Alemin.
Allah Allah.
Hata ettik suçumuzu İmam Zeynel Aba yüzü suyu hürmetine bağışla ya Rabbil Alemin.
Allah Allah.
Hata ettik suçumuzu İmam Muhammed Bakır'ın yüzü suyu hürmetine bağışla ya Rabbil Alemin. Hata ettik suçumuzu İmam Cafer-i Sadık hizmetleri hakkı için bağışla ya Rabbil Alemin.
Allah Allah.
Hata ettik suçumuzu İmam Musa-i Kazım yüzü suyu hürmetine bağışla ya Rabbil Alemin.
Allah Allah.
Hata ettik suçumuzu İmam Ali Rıza Piri Horasan Şahı hürmetine bağışla ya Rabbil Alemin. Hata ettik suçumuz İmam Muhammed Taki yüzü hürmetine bağışla ya Rabbil Alemin. Hata ettik suçumuzu İmam Ali'ye Naki yüzü hürmetine bağışla ya Rabbil Alemin. Hata ettik suçumuzu İmam Askerül Askeri Azı yüzü hürmetine bağışla ya Rabbil Alemin. Hata ettik suçumuzu Mehdi Muhammed sahibi zaman yüzü hürmetine bağışla ya Rabbil Alemin. Hata